Herkese merhaba. Ben Sibel Tahtakıran. Şu anda arkamda gördüğün yazı You are Magic, yani Türkçesiyle sen bir mucizesin. Her ne zaman seninle videolarımda böyle bir araya gelsek bu özel mesajı her zaman hatırlaman için bu yazıyı buraya koydum. Gördüğün her an aslında senin için bir hatırlatıcı olmasını istiyorum. Ve beni her gördüğünde kendinize sadece derin bir nefes alarak ben bir mucizeyim demen yeterli olacak. Ve bu cümleyi her tekrar ettiğinde inan bana her şeyin çok daha olumlu ve her şeyin daha akıcı bir şekilde ilerlediğini göreceksin. Çünkü her gün sen kendi hikayenin mucizesini yaratıyorsun. Burada ben sana yol haritası verirken sen kendi seçimlerinle ilerliyorsun. Bugün sizlerle Merkür Retrosu'nu konuşacağız. Bu bildiğimiz Merkür Retrosu değil yalnız. Daha farklı bakacağız bu retroya. Her şeyle 3 Nisan'dan itibaren artık retro süreci zaten başladı ve 26 Nisan durağan pozisyonu, yani station pozisyonunda biterek artık çıkacak ve şimdi seni bu süreç nasıl etkileyecek ve yaşamında neler olacak, hadi ona hep beraber bakalım. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, sizin için Merkür Retrosu 5. evinizde geri hareketli olacak. Bu da yaratıcılığınızı, eğlenceyi, romantizmi hayatınıza ön plana çıkartıyor demek. Bu dönemde kendinizi ifade etme, böyle neşe kaynaklarınızı yeniden keşfetme şansınız var aslında. Aynı zamanda çocukluk döneminize ait böyle aktiviteler ve hobilere geri dönerek içsel çocuğunuzu tekrardan ayağa kaldırabilirsiniz. Merkür bu arada sizin tabii ki 7. evinizde yönetiyor. Bu dönemde evliliğiniz ve bu nedenle de dış dünyadaki aslında görünürlüğünüz ve diğer insanlarla olan ilişkileriniz de tabii ki önem kazanıyor demek. Ortaklarınızla böyle hatta danışmanlık yapıyorsanız onlarla iletişimleriniz çok ön planda olacak. 5. evinizdeki Merkür Retrosu geçmişteki sevgilileri evet geri getirir. Yaratıcılıkla ilgili konuları da aynı zamanda gündeme de getirir. Bu sanat, müzik, şiir ve risk almaktan çok keyif aldığınız bir alan olacak. Diğer alanlarda kendinizi nasıl ifade ettiğinizi lütfen gözden geçirme fırsatı bulun. Bu süreçte yaratıcılığınızı nasıl daha fazla hayatınıza entegre edebileceğinizi düşünmeniz de tabii ki çok önemli. Bu dönemde kimliğinizle ilgili yaralarınıza da odaklanabilirsiniz. Özellikle gençken böyle yaratıcılığınızın sizi küçümsediğini veya takdir edilmeyen durumlar varsa ki bunlar ebeveynler tarafından olabilir, öğretmenleriniz tarafından olabilir ya da iş ortaklarınız tarafından olabilir veya diğer otorite figürleri tarafından yapılmış olabilir. Çünkü burada Merkür'ün bir Şiron'la olan bir kavuşumu olacak. Yani Merkür Şiron'un üzerinden geçecek. Bu yaraların üstesinden gelme, iyileşme fırsatı sunacak bu da sizlere. Tabii daha sonra Merkür Kuzey Ay düğümüyle bir kavuşum yapacak. Bu da hayatınıza neşe ve zevk artık getirecek demektir. Zevk derken mutluluktan bahsediyorum. Bu içinizdeki çocuğu böyle dışarıya çıkartmak, kendi yaratıcılığınızı böyle artık meydana çıkartmak için nefis bir zaman diyebilirim. Kendinizi nasıl eğlendirebileceğinizi, nasıl mutlu olabileceğinizi yeniden düşünmeniz çok önemli. Şimdi güneş tutulması evet var. Nisan çok önemli bir ay. Fakat iki önemli tarih daha var bana göre. 19 Nisan bunlardan biri. Özellikle çok önemli bir tarih. Merkür Venüs'le kavuşacak çünkü Venüs aşk ve bolluğun gezegenidir bu. İçinizdeki daha içe dönük, içten tutkulu olmanız için bir fırsat sunacak sizlere. Ve özellikle böyle evliyseniz çocuklarınızla veya geçmiş sevgililerle veya yaratıcı projelerle ilişkili olabilir bu dönem. Ertesi günde 20 Nisan ki bununla ilgili zaten bir video yaptım. Jüpiter ve Uranüs kavuşumuyla beraber 14 yıl sonra bunlar kavuşuyorlar. 2024'ün en önemli bana göre astrolojik olaylarından bir tanesi. Bu sizin için tutkularınızı, neşe kaynaklarınızı yeniden keşfetme ve bunları günlük rutininizin bir parçası haline getirme fırsatı sizlere sunacak tabii ki. Bu Merkür Retro dönemi sizler için, yay burçları için yaratıcılığınızı ve içinizdeki çocuğunuzun ön plana çıkartma, hatta geçmiş ilişkilerinizde ve yaratıcı ifadelerinizi iyileştirme ve yeni neşe kaynakları bulmak için gerçekten harika bir fırsat sunuyor. Kendinizi ve yaratıcılığınızı nasıl geliştirebileceğinizi lütfen düşünün ve bu süreci kişisel yenilenme fırsatı olarak da kullanın. Evet, bu dönemde yay burçları için Merkür Retrosu günlük alışkanlıklarınızı, yaratıcılığınızı ve içinizdeki çocuğu yeniden değerlendirme ve bu olaylarda ve bu alanlarda yenilik yapma fırsatı sizlere sunuyor olacak. Kendinize lütfen çok iyi bakın ve yaratıcılığınızı serbest bırakın ve kişisel gelişiminiz için bu süreci bir fırsat olarak kullanın. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.